Selamun aleyküm. Batu Alp ile Kırs mıdır nedir ne karın ağrısa oradayız yine. Bakalım ne yapacak şimdi. Bu ne, bu ne yaptın?
Uçan.
Geçen göstermiştim. Batu Alp bir tane araba yaptı. 1500 falan gitti. Sonra duvara tosladı. Demek ki daha da hızlanacaktı. Şimdi ne yapmış bakalım Batu Alp? Bir şeyler daha yapmış.
Monster'da sana gösterdim değil mi?
Monster Truck mı? Göster hepsini göster bakalım bir. Oo, sen mi yaptın bunu?
Sanki ben bunu göstermiştim.
Oo, oo, kırıldı.
Kırıldı mı?
Kıyıldı evet.
Evet, yapabiliyor acaba. Kırıldı.
Monster Truck ha. Başka ne yaptın?
Bekle.
Hadi kızım sen yatağa git. Abi biz yaptık. Ha motor abi, motoru göstersin bize. Motor ne kadar hızlı gidiyor? Ne yapıyor? Oo.
Motor ağır diye yok.
Ha, bunlar hızlı gitmek üzere yapılmamış o zaman. Of. Uf. Suya düştü.
Oo, güçlü bu güçlü.
Gemi de var ya yani. Onu da ben yaptım.
Gemi mi o?
Ya. Ya böyle bu.
Bunları yaparken kendi kafandan mı yapıyorsun yoksa bir yere mi bakıyorsun?
Ben kafa.
O ay mıydı?
Ne?
Ay. O güneş.
Güneş.
Öbürü de orada bir tane daha var. O ne? Jüpiter mı ne o?
Ya.
Ana. O ne la? Jüpiter niye öyle yakından gözüküyor?
Çok olmadı, helikopterimi göstereyim mi?
Helikopter de mi yaptın? Suyun içinde helikoptere nasıl bineceğim Batu? Karaya çık önce.
Sen dedim ya helikopter yaptım. Hiç uçmuyordu.
Dur. Yap bir daha. Uçmuyor mu?
Nicht perfekt.
O ne oğlum, ne yaptın? Arkasında bunun pervane yok. Arkasında da bulması lazım ki denge sağla Batu abi. Sen sadece bir taraftan yapıyorsun, onun için dengen olmuyor. Baksana geri geri vuruyor. Arkada da bir şey lazım sana. Arkaya küçük yapmışsın da arkaya büyük tane daha lazım sana. Ya da bu pervaneyi ortaya yapsana, ortaya. Das muss in die Mitte. Onu ortaya yapman lazım. O ne be?
Rakete.
O ne be?
Rakete die nicht so gut geklappt hat gerade.
Oğlum helikopter yapsana yeniden. O dönen şeyi ortaya yapman lazım. Ya da arkaya da yapman lazım bir de ekstra. Ki uçabilsin.
Evet.
Baksana arkaya düşüyor resmen bu. Sen tamamen yanlış yapmışsın. O arkadaki pervaneler ne bak tabii yana. Yan tarafta pervane mi olur? O üstte olması lazım, üstte. O üstte yap onu. Şurada bak. Şurayı yukarı yapman lazım onu.
Yok.
Ha, oh. Yukarıda durmuyor mu böyle yukarıda? Ha. Deminki gibi yap. Ha öyle. Ortaya koy. Ha. Şimdi bir dene ama o yetmeyebilir daha. Bir de baksana bir dengesi araba diyorum. Şey denge sağlamıyor ki geri düşüyor. Önü çok mu ağır?
Arkasına bak, arkaya bazı yük yapman lazım. Bir şey yapman lazım ki düz dursun.
Ne yapsam?
Arkaya bir ağırlık koyman lazım şuraya. Bir yere bence ağırlık yapsın ki arkaya böyle düşmesin.
Ağırlık var burada.
Ağırlık derken ama ön tarafa değil, işte arka tarafa yapman lazım. Yap oraya. Bir tane daha yap. Tamam dur bir yap şimdi, uç bakalım ne olacak.
Çok ağır.
Aa, beceremedik ya. Neyse, helikopter yapmak bizim işimiz değil. Bayraktar yapsın bunlar en iyisi. Ki bu arada yeni bir uçağımız göklerde Kaan olması lazım. Hayırlı uğurlu olsun Türk milletine, vatana, millete. Batu Alp da inşallah güzel bir şeyler yapar. Hadi Batu Alp, yap ki bunları büyüdün mü gerçeği yaparsın sonra.
Bunu kendim yaptım. U-Boot.
Gidiyor mu?
Ters taraf. Ve
Şu an bu Trailmakers mı? Neydi bunun ismi?
Trailmakers.
Tamam. Bu şu an bayağı bir moda internet aleminde. Bütün YouTuber'ler bunu oynuyor. Batu Alp da bana biraz ayağındaki.
Vor paar Jahren.
Birkaç yıldır mı?
Sene. Ya, aynı.
Tamam. Biz de yeni keşfettik.
Çünkü bazı bayağı oyunu vardı. YouTuber'lar da oynuyorlar. Yani baktım YouTuber'lar. So guck, ben şimdi bir şey bitte. Ich habe 1100 Münzen. Ich kann mir auch sowas kaufen. Bu ne?
Batu abim 1001 euro mu ne o? Parası varmış işte 1001.
So kann man sagen.
Ondan ne alabiliyorsun? Para bir şey mi satın alabiliyorsun?
Ja. 1000. Sowas aber logisch, du. Dings. Araba için modern Autos. Bu ne?
Tamam, 2 dakika bitiyor. Sen çık çocuk hadi ben geliyorum. Onu da götür. Tamam o zaman bu taraf söyle.
Abone olmayı unutmayın. Bir dahakine.
Ne yapacak? Aha, bir daha anlat. Daha, ama olursa ne yapacağım bir dahakine? Taklatacağım bir tane.
Eyle.
Sen taklatacaksın mı o insanlara bunu olursa? Bir şey yapman lazım.
Bir tane daha video çekeriz. Oyuna.
Onu zaten yapıyorsun. İki el üstüne durursun, tamam mı o zaman? Kopfstand.
Kopfstand denilmez. O Handstand.
Kopfstand yap. Handstand mı? Tamam. Handstand yaparsın o zaman.
Dur bu arabayı da kısaltayım.
Şimdi dayak yiyeceğiz Batu abi, anne bizi bekliyor. Hadi. Oo, bu güzelmiş ha. Uf. Wow. Hey bunu iyi yapmışsın baksana. Wow, devrilmedi hala. Sen mi yaptın bunu, satın mı aldın?
Satın almadım.
Wow, bu iyiymiş la. Aferin. Tamam gitti. Kaza yaptın çünkü. Tamam süpersin.
Aber ich kann immer.
Görüşmek üzere.